Malları buraya mı koymuş?
Kartal bir şey saklamak isterse milletin gözünün önüne koyar. Artık malların nerede olduğunu biliyoruz. Yarın Kartal Bey'in özgürlüğünün son günü. Kuş kafese giriyor artık.
Vallahi sen ne dersen de. Tekneyi karaya süreceksin, Korkmaz'ın mallarını içinde saklayacaksın. Bence çok iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Helal olsun. Nereye? Ya ne oluyor yani? Kartal'la ilgili güzel bir şey söylemek yasak mı?
Ya kardeşim çok seviyorsan git mesaj at. Seni içeri atacağız haberin olsun de, tamam? Sonra göremeyince özlersin.
Yok yok girsin. Ben gider ziyaret ederim.
Al şunu devam et.
Sen nereye?
Devam et, devam et.
Bir imkansız aşkın eksikti. Efe Tekin. Ha alo. Ne yaptın? Öğrenebildin mi toplantı mekanını? <laughs> Tamam tamam. Sen bir gelişme olursa bana haber ver. Hadi bay bay.
Ne basıp duruyorsun kornaya? İnsan yaşıyor burada ya.
Ama hadi oğlum geç kaldın. Kartal'la Azade uçuşa geçti bile.
Ne uçuşu?
Korkmaz'la buluşmaya gidiyorlar. Hem de nerede? Bahar'ın restoranında. Bence bu tamamen Kartal'ın fikri. O da aynı sene. Bir taşla iki kuş vurmanın peşinde.
Aynı ben falan değil, alakamız yok bizim birbirimizle.
Sen öyle san.
Hadi in.
Niye?
Herkes kendi işine. Daha onların planlarını öğreneceksin. Ben baskını planlayacağım.
Tamam, beraber gidelim işte.
Nereye beraber gidelim Çetin'ciğim? Ben seni emniyet müdürüyle görüşmeye mi götüreyim? Ya da Azade ile toplantına mı katılayım? Nasıl yapalım?
Çok kötü ya. Yani çevrelerimiz birbirinden çok farklı.
Maalesef canım, ayrı dünyaların insanıyız.
Hayrola, burayı mı buldun buluşmak için çay bahçesi?
Ya nesi var oğlum? Ne güzel mekan işte. Havadar. Hem göz önünde hem değil. Babam da çok severdi burayı. Öyle çok ortak noktamız da olmaz. Arada bir. Mesela burası.
Çetincim, tanıştığımızdan beri bir kez olsun ne kendinden ne de ailenden bahsettin. Şimdi bugünün buldum baba sorunlarını anlatmak için.
Ama sana bir sorun anlatmıyorum. Babam da burayı severdi diyorum. Ayrıca babamla ilgili bir gidip birine konuşacak olsam o kesinlikle sen olmazsın.
Allah Allah, kim olurmuş?
Ne bileyim, bir terapistle, bir psikologla, psikiyatristle falan konuşurdum.
Mantıklı bir git görün bence.
Görünürdüm de ben psikolojiye inanmıyorum.
Niye?
Eski kafalıyım ben. İçime atıyorum.
Ne güzel, ben de ilgilenmiyorum zaten. Teslimat yerini öğrendin mi?
Kırıcısın. Allah'tan ben kırılmıyorum. Öğrendim. Teslimat bu gece yarısı.
Bu gece yarısı.
Hayırdır? Müsait mi değilsin?
Yok, daha var gece yarısına da. Kartal'ı yakaladıktan sonra yapamayacağım şeyi yapmak için son şansım bu.
Neymiş o?
Özel canım, ilgilendirmez seni.
Özenti ha bu herif. Benden gördüğü kendine gizem yaratıyor. Ey Allah'ım ya. Haydi bakalım.
Hoş geldin. Seninle biraz konuşmamız lazım.
Niye geldik buraya?
Görmeyeli ölümden korkmaya başlamışsın.
Her zamanki halim. Merak ettim.
Zaten bütün belaları da böyle açıyorsun başına.
Niye geldik buraya? Beni öldürmeyeceğim belli. Beni öldürmek için böyle arabalar falan prodüksiyona girmezsin.
O kadar emin olma. Seni şaşırtabilirim. Tıpkı senin beni şaşırttığın gibi.
Nasıl yapmışım onu?
Bir polisle işbirliği yaparak. Bu kadarı senin için bile fazla riskli bir durum.
İstediğimi alana kadar durmayacağım demiştim.
Annen seni bekliyor. Seni çok özlemiş.
Yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemem. Onunla konuştuğunda zaten annenle ilgili daha önce sana anlattığım her şeyin doğru olduğunu öğreneceksin.
Ne istiyorsun karşılığında?
O polisi durdurmamı sağlayacaksın. Onunla ilgili ne biliyorsan bana anlatacaksın.
Niye güveneyim ben sana ya?
Güvenme. Hiç kimseye güvenme. Sana öğrettiğim ilk şey buydu. Ama eğer istersen seninle şöyle bir anlaşma yapalım. İrfan Kahraman'dan aldığın bana ait olan emanet hala senin elinde. Ve o beni bitirmeye yeter de artar bile. Eğer o polisi durdurmamı sağlarsan sana anneni veririm. Eğer anneni sana vermezsem o emaneti istediğin gibi kullanabilirsin. Gerekli hazırlıkları yapmak için zamana ihtiyacın varsa sana o zamanı da tanıyabilirim.
Sen ciddisin.
Evet, çok ciddiyim.
Efe'nin yapacağı baskından herkesin haberi var. Organize, narkotik, emniyet müdürlüğüyle birebir çalışıyor.
Yani
Yani bu meseleyi öyle kolay kapatamazsın. Bir tane kurban vermen gerekiyor.
kimi kurban edeceğimi çok iyi biliyorum.
Kartal diyorsan zor. Efe baskını mahallede yapacak. Yani alıcıyı ayağına çağırdığını öğrendi çünkü.
Baskının nerede olduğunun ne önemi var ki?
Kartal'ı kendi mahallesinde, kendi insanların içinde polis alırsa ne olur? O suçu onun için üstlenecek etrafında bir sürü insan olacak. Herkes Kartal için kendini feda etmeye hazır. Öyle olursa Kartal bu işin peşini bırakmaz.
O zaman onu biraz yalnız bırakmak lazım.
Daha önce yaptıklarını öğrendim. Öyle mahallenin eline üç kuruş sıkıştırarak Kartal'dan vazgeçmelerini sağlayamazsın. Ona güveniyorlar.
Ben de onu tam olarak buradan vurmayı planlıyorum.
Tamamdır, iletiyorum.
Kendine bir cep telefonu mu alsan artık? Eğer takip edilirim diye korkuyorsan korkma. Uygulamalar var. Yüklüyorsun telefonuna, kimse seni takip edemiyor. İstersen senin telefonuna ben yüklerim onu. Bak bana mesela. Cep telefonum hep yanımda. Ama ben istemezsem sen bile bana ulaşamazsın.
Ne oldu? Halletmişler mi?
Efe S M A'ya yetişememiş. Zamanlamamız tam istediğiniz gibi.
Güzel. Kartal?
Tutuklanmış.
Güzel. Üzüldün mü arkadaşların için?
Onlar benim arkadaşım değil.
Doğru. Bu hayatta sen sadece bir kişiye değer verirsin. O da annen. Ama onu da tanımıyorsun tabii.
Babam sağ olsun. Bir kere bile yüzünü göstermedi bana. Burada mı?
Anneni bulabilmek için herkesi, her şeyi sildin attın. Her şeyi göze aldın. Kartal'ı yaktın. Efe'nin bütün planlarını alt üst ettin. Ama bak, sonunda sen kazandın.
Annem burada mı?
Gerçeği öğrendiğinde onu sakın incitme.
Hala onun beni terk ettiğini düşünmemi istiyorsun öyle mi?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Onu sakın incitme.
İncitmem. Merak etme. Çünkü ben gerçeği biliyorum. Annem hayatta beni senin gibi bir psikopata bırakıp gitmiş olamaz. Eğer bırakıp gittiyse o zaman o insan anne olamaz.
Burada bekliyorum.
Anne.
Oğlum. Oğlum. Ah, sensin. Sensin. Yemin olsun sensin. Ah, ben, ben bu kokuyu unutabilir miyim? Ben bu gözleri unutabilir miyim?
Sen
Annenim. Annenim evladım.
daha önce orada gördüğüm kadın. Kartal'ın halası.
Gördüm seni. Allah'ım. Oğlum önümden gelip geçti. Ben seni tanıyamadım.
Nasıl tanıyacaktın ki? Bunca zaman sonra öyle bir bakışta.
Sonunda, sonunda buldum ya ben seni. Oğlum. Oğlum benim. Oğlum.
Nasıl kaybetmiştin peki? Hani en başta. Babam seni istemedi dedi.
İstemez olur muyum?
Bırakmadın değil mi beni? Babam yalan söylüyor bana değil mi?
Ben
Sen...
o zaman ya benimle kalacaksın ya da oğlum burada kalacak dedi. Başka bir yol bırakmadı bana. Bir bilsen nasıl kandırdı beni. Adını bile başka söyledi. Benim adım Çetin dedi. Sonra, sonra, sonra öğrendim. Onun nasıl bir canavar olduğunu yalnız sonra öğrendim. Ben de kaçtım. Başka yere gittim. Orada doğurdum seni. Ama geldi buldu bizi. Oğlum iyi misin sen?
Sen kendi öz evladını o canavar dediğin adamın eline mi bıraktın? Yanında durup koruyacağına o adamın eline mi bıraktın? Al. Bak. Kaçırma gözünü bak. Bak o canavar dediğin adam oğluna neler yapmış. Bak. Kendi ellerinle işkencecinin eline bıraktığın oğlun nasıl hayatta kalmış bak. Gurur duy benimle. Beni öldürmeyen babam nasıl güçlendirmiş bak. Ağlama.
Oğlum affet beni oğlum.
Bana beni affet deme. Çünkü affetmem. Affetmem. Beni kendi elleriyle o işkenceci adama bırakan kadına anne demem. O da kendini değil anneden, insandan bile saymasın.
Oğlum. Oğlum ben çaresizdim.
Ne bu halin böyle yakan bağrın açık?
İrfan Kahraman'daki emanetin.
Doğru söylemişim yani.
Doğru söylemişsin.
Bunca yıl boşu boşuna düşmanlık ettin bana. Boşu boşuna.
Savaş bitti. Sen kazandın.
Oo Çetin. Bakıyorum da bir takım tehlikeli güzellikler içindesin.
E gel. Seni de alalım böyle.
Yo yo ben böyle iyiyim. Hanımlar müsaade ederse seni böyle alalım.
Ya Zetin sen kal.
Bırakmıyorlar.
Sen de gel, yerimiz var.
Belli. Belli ortam geniş de benim vaktim dar.
Beş dakika.
Ablacığım ben şimdi dağıtırsam bir daha toplayamam. Tamam. Hadi hiç. Kalk, konuşacaklarımız var.
Ya ne ne? Konu ne?
Lan önemli işte konu. Önemli olmasa buraya gelmezdik. Önemli, kalk.
Kartal. Bak ben bıraktım. Boş verdim. Sen de boş ver. Al.
İstemez.
İyi almazsan alma. Allah Allah. Ee? Woo. Ne oluyor ya? Ben geliyorum. Birazdan geleceğim.
Bir elini yüzünü yıka, kendine gel.
Ben kendimdeyim oğlum zaten.
Ha yeni şeklin bu diyorsun yani.
Ha, ne oldu, beğenemedin mi?
Zengin benzemişsin.
Ya öyleyim. Müsaadenle de bu hayatı yaşamak istiyorum.
Nasıl?
Baba parası yiyen zengin gibi. Artık vicdanım da rahat. Pederle aramı düzelttim. İstediğim gibi bu hayatı yaşayabilirim.
Vallahi senin bedenin senin kararın Çetin. Değil.
İyi, o zaman niye huzurumu kaçırıyorsun?
Birini arıyorum. Acil. Senden başkası bulamaz. Yardımın lazım.
Kartal. Bıraktım o işleri dedim.
Geri dön o zaman. Acil diyoruz bak.
Kim?
Ferhan. Ama onu başka bir isimle aramak lazım.